Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Doğu Tuğra arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte YouTube kanalınıza önerilen kanallar nasıl eklersiniz onu göstereceğim arkadaşlar. Bunu yapmak çok basit. Ben bunu bilgisayardan göstereceğim. Bunu telefonlar telefonda yapmak için de e, hani videosu var. Benim kanalımda mevcut değil ama YouTube'da var. Eğer isterseniz telefondan nasıl yapılır onu da gösterebilirim. Şimdi arkadaşlar videomuza geçeceğiz. Videomuza geçmeden önce arkadaşlar kanalıma abone olup like atıp bir de yorum bırakırsanız çok iyi olur arkadaşlar. Discord sunucumuz da açıldı. Ona da gelebilirsiniz. Gelmek için açıklamadaki linkten Discord sunucumuza ulaşabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle Google'ı açıyoruz. Her zamanki gibi Google'ı açtık ve buraya YouTube yazıyoruz. YouTube'umuza girdik. Ee, ve arkadaşlar burada kanalınız kısmına geldik. Kanalınız kısmına tıklıyoruz arkadaşlar. Ve e, karşımıza kendi kanalımız çıkıyor. Çok normal olarak. Şimdi arkadaşlar burada bakın görmüş olduğunuz gibi ben de abone olun yazıyor ve Ege Biçim diye bir kanal var. Bu kanal arkadaşlar kuzenimin kanalı. Buna da girip abone olabilirsiniz. Ee, başka arkadaşlar şimdi konumuza dönelim. Ee, tabi abone olursanız bu da kuzenim de oyun videoları çekiyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi konumuza dönmek gerekirse burada arkadaşlar kanalı özelleştir ve videoları yönet yazıyor. Burada biz kanalı özelleştire tıklıyoruz. Ve YouTube stüdyomuz karşımıza çıktı arkadaşlar. Burada kanal özelleştirme yazıyor. Düzen, markalama ve temel gider. Bunlarla işimiz yok. Bizim işimiz olan kısım düzen kısmı. Düzen kısmına tıkladık arkadaşlar ve aşağı iniyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi öne çıkanlar yazıyor. Burada arkadaşlar kuzen yazıyor. Ee, şimdi sizde böyle olmayabilir. Size burada çıkabilir arkadaşlar. Hiç sıkıntı değil. Buradan daha fazladan hani kanal ekleden gelebilirsiniz. Sizde böyle bir yer gelecek arkadaşlar. Mesela siz buraya kuzen falan yazmayın. Mesela ne yazın? Ee, abone olursanız sevinirim yazın mesela. Yazdıktan sonra arkadaşlar bir kanal ekleyeceksiniz mesela. YouTube'daki herhangi bir kanal yazıyor. Buraya tıklıyoruz. Mesela arkadaşlar ben hangi kanalı eklemek istiyorsam onun ismini yazıyorum. Bakın ismini. Linkini yazarsak arkadaşlar, hani linkini kopyalayıp yapıştırırsak olmuyor. İsmini yazacağız, zaten çıkacak arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hani hangi kanalı yazmak istiyorsanız onun ismini buraya yazın arkadaşlar. Mesela ben kendi kanalımı yazmak istiyorum. Tabii galiba kendi kanalınız olmuyor diye biliyorum. Ama oluyorsa da yazabilirsiniz. Fakat yazarsanız hani böyle hoş gözükmez. Tavsiyem kendi kanalınızı yazmayın. Buraya Doğu Tuğra Yörük yazdım. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar çıktı. Buraya tıklıyoruz kendi ismimizin üstüne ya da kutucuğun üstüne tıklıyoruz. Ve burada bitti dediğimizde bittiye basıyoruz arkadaşlar ve burada yayınlaya tıklıyoruz. Yayınlaya tıkladıktan sonra arkadaşlar e, olacaktır. Buradan arkadaşlar yaptıktan sonra e, tekrardan YouTube'a girip buraları kapatıp YouTube'a girince arkadaşlar öne çıkan kanal gözükecektir arkadaşlar.
Eğer yapamadığınız bir şey olursa bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bakın altta kuzen kısmı geldi. Bu önceki video şeyde bunu da yapabilirsiniz aslında arkadaşlar. Zaten gösterdiğim şekilde yapılıyor. Ve burada da abone olun çıktı arkadaşlar. Ben kendi kanalımı koymuşum. Neden çıkmadı derseniz arkadaşlar, kendi kanalım olmadığından çıkmadı. Demek ki kendi kanalımız konulmuyormuş önerilen kanallar kısmına. Yani videomuz bu kadardı. Hemen hızlı bir şekilde tekrardan göstereceğim. Kanal özelleştire tıkladık arkadaşlar. YouTube stüdyomuz açıldı. Aşağı indik. Ve burada e, bölüm içeriğini düzenleye tıkladık. Burada ne yazarsanız yazın arkadaşlar. Buradan da ben kendimi hatta buradan kaldırayım. Ve buradan da Doğu Tuğra Yörük yazarak hani hangi kanalı istiyorsanız orayı yazarak e, işaretledikten sonra bittiye tıklayıp yayınlaya tıkladığınız anda arkadaşlar e, öne çıkanlar da gözüküyor. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu video biraz kısa sürmüş olabilir. E, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.